Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mega Noob Simulator oynayacağım. Oyuna yeni bir güncelleme gelmiş ve karşıma çıktı. Merak edip etrafı birazcık girip baktım ve oyun bayağı bir hoşuma gitti. Bu arada videonun girişinde birazcık liderlik bölümünde coins kasıyordum ve yanıma dev gibi kocaman bir şey geldi. Bu adam ne biçim kasmış abi? Aradaki farka baksana. Benden büyük ayakkabıları var abi adamın. Şöyle bakalım, hemen günlük ödül alalım. Çevreye böyle yayılmış olan bacon noob'lar var. Bunları parçalayıp coins ve güç kazanabiliyoruz. Bu arada sanırım evrim geçiriyorum. Bir şeyler oldu ama. Ay, birazcık hacimlendim. Güzel. Şöyle bakalım, burada dükkan mı vardı? Black Market olarak geçiyormuş burası ve bunun için 1500 güce ulaşmam gerekiyor. Resmen kara borsa yapmışlar oyunda. Oyunda geliştirme yapabildiğiniz dükkan burası. 695 paraya 6x bulk up alabiliyormuşum. Ama şöyle yapacağım. Fiyat düşük şeylerle başlayacağım. Dördüncü ağırlığı da alıyorum hemen. Beşinci ağırlık geldi. Güzel bir bar aldım. Oyunda petler ve trailerler varmış. Aldığım ağırlığı takamadım ama. Bu birazcık garip oldu. Neyse. Bacon yanına doğru gidiyorum. Vay, bayağı bir güçlendim burada. Bak yine geldi, bu sinirli patronlar orada duruyor. Birazcık ilerledikten sonra karşımıza çıkacak olan oyunun ilk boss'u sanırım bu Mega Bacon olarak geçiyor. Bunun yardakçılarından biri bizi Volcano'da bekliyormuş. Senle görüşeceğiz. Bekle bakalım, az kaldı. PvP alanı falan da var oyunda. Böyle ayrı bir portal yapmış onun için ama tabii şimdi girmeyi hiç düşünmüyorum oraya. Alternatif bir evren var mesela, 40.000 güç istiyor. Benim daha şu an henüz sadece 14 gücüm var. Şöyle bakalım mesela bu salonda ne varmış. Karakterimizi burada istediğimiz gibi özelleştirebiliyormuşuz. 1 milyonluk bir aksesuar ama bence bayağı güzel. Yanar dönerli bir şey olmuş. Bacon'ları birazcık sayısı mı az sanki ya? Hop, bir tane daha gitti. Ve tekrardan bir öğretici açıldı. Maceraya buradan başlayın diyor. 25 gücü ulaştıktan sonra demek ki gideceğimiz ilk portal burası oluyor. Şöyle bir gidelim bakalım. Ha tamam, portal değil de direkt sadece böyle bir gate yapmışlar. Vay, noob'lar da birazcık böyle büyümeye başladı. Yeni bir renk geldi. Basic noob oldum. Aa, güzel. Sanırım bunlar bize karşı saldırı yapabilir burada. Blink Boss denen bir eşkıya var burada. Şöyle bir ona saldırımızı yapalım. Aynen bak, vurdu bana. Canımı da bayağı götürdü ya. Birazcık zor oldu bu. Şuraları bir hızlıca temizleyelim o zaman. Bir de yukarı coin koymuşlar. Neyse ki kasmak zor değil. Yeni bir renk daha geliyor hemen. Oğlum bayağı güzel ya. Artık buradaki baconlardan çok daha büyüğüm. Tekrar şu mini boss'un yanına bir gidelim. Vuramadı bile. Better bacon. Bunlar birazcık daha iyi baconlar ama hala daha tabii çok güçsüzler. 256 güç olmuş bu arada. Hemen diğer tarafa gidiyorum. Upgrade gelmiş bu arada. Upgrade'i bir alalım. Mesela şuradan bir tane bulk up alacağım şimdi. Petler de burada paralı. 3.5K'dan başlıyor ve Jetpack Noob alabileceğimiz ilk pet olarak geçiyor. Burada değişik güçlendirmeler var yine böyle çantalar, mandalar, lazer gözler falan. Lazer göz mü? Vay. Kalkan var, lazer sword var. Demek ki yapabileceğimiz bir sürü değişik geliştirme var oyunda. Sen beni mi takip ettin buraya kadar? Baksana o hastası buraya kadar takip etmiş. Normalde burada böyle bir mini boss çıkmıyordu. Bir tane de kafa düştü şimdi. Vay iyi, tamam, kafalar düşmeye başladı. Onları da coinsler karşılığında böyle takaslayabiliyormuşuz veya black market'ta kullanabiliyoruz kafaları. Volcano bölgesine gittikçe yaklaşıyorum. Yaklaşamıyorum. Burası 1K güç istiyor. Şuradan bir zıplayalım o zaman. Değişik böyle parkurumsu bir şey yapmışlar. 17.500 güç mü? Bayağı fazlaymış ya. Ama yukarı doğru böyle bir yol var. Bir yere gidiyorum ama artık nereye gittim ben de bilmiyorum. Umarım şu portaldan geçerim ya. 650 güç istiyor ama ben buraya boşuna mı yürüdüm ya? Seri bir şekilde şu Blink boss'ları yok edeceğim hemen. 650 güç yapıp yeşil portaldan geçeceğim bir an önce. Son bir tane kaldı. Çok güzel. Yeni bölgede yeni noob'lar var. Aa, bunlar artık güçlü bacon olarak geçiyor. Sanki böyle birazcık daha geliştikten sonra artık bunlar da bize saldıracak gibi ya. Böyle iyice bir ellerini kollarını falan kaldırmaya başlıyor. Baksana şuna, dayı gibi yürüyor. Orada yine kendi kendine böyle dövünen bir şey var ama herhalde o boss.
Beni harcar gibi ya bu. Bir deneyeceğim. 2 attı. Dans eden boss bu arada bayağı bir güçlüymüş ya. 1K güç yaptıktan sonra geri döneceğim Volcano'ya. Upgrade açılmış. Oo, kafa minnacık kaldı artık. Bu tip ne? Aa, Bacon gitti aşağı atladı. Şu boss'la bir daha kapışmaya çalışacağım ama yani pek fazla umudum yok. Aa, arkasına geçince hiçbir şey yapamıyor. Bacon'lar garibim zaten hiçbir şey yapmıyorlar da. Neyse, çok fazla vakit kaybetmeye gerek yok. Hemen şu bir dükkana girelim ama hala da anlamadım. Yani ben bunları niye takamıyorum? Mesela bundan sonra 500 para karşılığında şöyle kaya gibi bir şey almam gerekiyor sanki ama yani bunlar çıkmıyor hiçbir yerde ya. Kırmızı portaldan geçiyor olmam lazım artık. Güzel. Bu ne peki? Orada bir portal daha var. Şöyle o zaman yandan devam ediyorum hemen. Huge Pet Bacon'ı buldum. Kafalardan beşer beşer gelmeye başladı. Sonraki portal için 5K güç biriktirmem gerekiyor. Bak şu dans eden boss'tan bir tane daha var burada. Yukarıdan bir şeyler düştü bu arada. Şöyle bir hemen arkasına geçeceğim. Evet, karşılık vermiyor bu şekilde. Yok, verdi. Hatta öldürdü. E ne güzel vurmuyordun ya. Burada işte kafaları noob'lar karşısında takaslayabiliyormuşuz. Mesela şuraya 100 diyelim. Ve 5380 coins geldi. Öncelikle gideceğim, bir pet alacağım. Artık bence bu oyunda da bir pet alma zamanı geldi çünkü. 3.5K'lık jetpack noob'u alıyorum. Gerçi sanırım boşuna aldım. Sadece zıplamamızı birazcık daha arttırıyormuş. Evet yani. Birazcık boş bir şey oldu. Petler yerine gidip bu power up'tan farklı çalmamak daha güzel olabilirmiş aslında. Neyse, şu 500 paralı o zaman bu ağırlığı da alalım. Bunlar sadece görüntü olarak var burada. Tamam. 605'e alıyorum. 720. Güzel. Parayı burada sıfırladım. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Birazcık para kasalım. Sunucu kalabalık değil ve şehir merkezi bayağı bir sakin olduğu için sadece şu sarı alanda durarak rahat bir şekilde para kasabiliyoruz. Birazcık para kastıktan sonra tekrar devam edeceğim. Bu arada pek fazla para kazanamadım o bölgede. 10 oralar coins geliyordu ama hiç kafa falan düşmediği için vazgeçtim artık. Orada kasmıyorum. Volcano bölgesinin girişine geri döndüm. Sanırım bir bacon daha indirdikten sonra evet, renk geliyor. Şimdi daha da büyüdüm. Kocaman oldum. Ayrıca bir de rozet açıldı. Şu boss'u bir deneyeceğim ya artık. Ya almam lazım seni. Evet, güzel. 50 mi? 50 tane kafa geldi. 2000 gücü ulaştığım için hemen portaldan geçip Volcano'nun birazcık daha iç yollarına doğru gitmeye başlayacağım. Hemen buradan geçiyorum. Yukarı doğru tırmanmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle bakalım, bir içeri doğru bir tünel var. Geçebiliyor muyuz? Evet, girebiliyoruz ve sanırım boss'la kapışacağız burada ama şu an boss'la kapışmak için hazır mıyım? İşte bunun için emin değilim. Bu ne? Elinde shotgun var. VS başlayacak. Boss değil ama işte boss'un sağ kolu gibi bir şey sanırım bu. Aa, baksana nasıl atış ediyor ya. İyi de bu haksızlık ya. Ne güzel iş ya. Sende silah var, ben yumruklarımla. Tamam gel güzel kapışalım. Oo, bayağı vuruyor ya. Yok, cidden hasarı çok fazla bu arada. Bir de lazer falan atmaya <laughs> başladı abi. Bırak bakayım o silahı. Yok abi, çok indirdi canımı ya. Evet. Maalesef canımı çok indirdi. Olaya bak ya. Harbi komik oldu bu arada. Şuradan bir yeni power up'ı alalım hemen. Benim buradaki veledi öldürmem gerçekten çok zor olacak. Yani belki bunu başarabilirim aslında şu an ama lazer falan attığı zaman çok büyük sıkıntı yaşıyorum. O yüzden şimdi şöyle bir şey yapacağız. Buraya devam etmeyeceğim. Sky Valley hemen sağ tarafa doğru devam ediyorum. Burada da Muscle Bacon'lar yer alıyor. 60 güç ve 40 para veriyormuş bunlar. Gayet güzel. Herhalde kafa gelirse de 7 falan gelecektir. Ve yeni bir renk atladım bu arada. Yeni portalı açtığım için artık oraya direkt teleport olabiliyorum. Sky Trail'e gidelim şöyle. Burada da yine sanırım mini değişik böyle boss var. Dans ediyor kendi çapında. Çok büyük ihtimalle beni harcayacak aslında ama şöyle bir bakacağım. Bu ne ya? Roket falan atıyor. Ops. Hala devam ediyor ya ateş etmeye. Dur.
Ama sen yoksun. Sen nasıl ateş edebiliyorsun yokken? Yeni bir renkle atladığım çok güzel oldu da bu ne? Kanatlandım ettim bir şeyler oldu bak, sırta bak. Sol taraftan tişörtü parçalamış. 164 tane kafa, hepsini böyle bir çevirelim bakalım. 10.38k coins'e çıktım tekrardan. Noob Head Pet'i var mesela. Bunu almak aslında bayağı mantıklı olacak. Kazandığımız kafaların 1.5 katın daha fazla kazanma ihtimalimiz oluyormuş. Noob Head hemen takım alıyorum. Az önce kasıldığımız yer bence gayet ideal şu anda. Aa, bir yerden hasar yedim burada. Hala ateş etmeye devam ediyor. Ben daha yeni geldim buraya be. Deli. Ne kadar ayıp ya. Şöyle kaça göç o zaman. Saldırılar yapmaya çalışacağım. Ve 150 kafa geliyor. 300 bir şeyler geldi. Hala daha saldırı yapmaya devam ediyor. Aa, tekrar geldi. Aynı yerde doğdu hem de. Çok güzel kaçıyorum şu an ya. Baksana peşinde takip ediyor beni füzeler. <gasps> Değerse patlarım bu arada. Ama ben patlattım boss'u. Hala peşinde ya bu arada füzeleri. Artık bitecek mi? Bu arada kendi petlerimi füze sandım ya. İnanılmazım gerçekten. Hemen şehir merkezine hızlıca geri dönüyorum. Artık yavaştan Volcano gidip çünkü o minik veletle kapışmanın zamanı geldi. En iyisi düz bir şekilde upgrade'leri yapmaya devam edeyim. Bütün kafaların hepsini satacağım şimdi. 25.22k. Gerçekten bayağı bir iyi oldu. Bütün bir sayfayı açamayacağım ama bayağı bir güçlendim ya. Toplam güç neredeyse 290'lara kadar çıktı şu anda. Artık Volcano'ya geri dönüp o küçük veledin haddini bildirebilirim. Beni görünce bir şaşırır. Kanatlara bak, kollara omuza bak. Haksız bir mücadele gibi gözükebilir ama onun elindeki silah arkadaşlar çok güçlü bu arada ya. Şöyle o zaman bir atlayıp zıplayalım hemen. Baksana abi çok seri ya. Eleman cidden çok seri, lazer falan fırlatmaya başladı. Bana sanki bir bacon'mışım gibi davranıyor ya, beni gıcık ediyor. Bayağı deli ediyor ya. Artık alırım ama herhalde seni ya. Canımı bayağı bir indirdi yine, velede bak. Evet, çok güzel. Rozet geldi. Başarım açıldı. Ne? Abi bu kadar olmasını beklemiyordum. Sinematik girdi araya şimdi. Patron çıldırmaya devam ediyor. Hop, sakin ol. Sakin ol, sıra sana da gelecek çünkü. Güzel ama ya, hani hikaye yapmışlar bir de, bayağı beğendim, ilerlemeli falan. İleride de böyle kolezyum gibi bir şey var. 1-2 saat içerisinde bu kadar fazla büyüyeceğimi açıkçası hiç tahmin etmiyordum. Başladığım zaman oyunun ilk baconlarından bile daha küçük bir formdaydım. Mega Noob Simulator oyunu bu şekilde. Daha açılacak bir sürü bölge var. Kapışmamız gereken büyük beyaz bir boss düşman var. Alınacak yeni güçlendirmeler, yeni petler. Oyun bence hiç de fena değil. Sürekli bir şekilde devam ediyor. Roblox'la alakalı daha fazla paylaşım için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Ayrıca sizlerden bu video için şöyle koskocaman bir like bombardımanı bekliyorum. Yorumlarınızı mutlaka bekliyor olacağım. Oyunu beğendiniz mi? Bir seri haline gelsin ve paylaşılmaya devam etmemi istiyor musunuz? Mutlaka bunları yazın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.
死んでいる。
うつむいたこのおでこトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願い待って。